Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Sarelina doktorumda hastalar gelecek. Ama bir sürü hastalar gelecek. Şimdi başlayalım.
Ah Sarelina, ben çok hastayım ve de ben uçamıyorum. Bana sen ateş ilacı verir misin?
Verelim şuraya.
Tamam. Sağ ol.
Tamam. Ateş alıcı, ateş alıcı. Heh, şurada. Ateş alıcının bardağı doldurayım. Ay, pislik geldi. Tamam. Bunu böyle kalması gerek ki. Ay döküldü. Biraz daha getirmemiz gerek, o yüzden döküldü.
İç bakalım. Tamam. Hem benim boğazım ağrıyor.
Saçımı
Bir an kötü bir kokuyla karşılaştım.
Birazcık bayılmış gibi. Bayılmış. Şimdi şurada baş ağrıma alacağız. Aa, onun başı ağrıyor. Evet, başı ağrıyor onun. O zaman bunu böyle yapalım. Eskiler kötü kokar. Ay, bir tane daha bardak almam gerek. Bu iskiller işkence gibi kokar. Daha uyanmadı.
Ah yani kötü kokuyor.
Biraz daha dolduralım. Ben odada kalacağım da sen iki numaralı kart var mı? Var. İşte burada.
Evet, tamam. Elini alamaz mıyım? Aldım. Tamam, burasıymış.
Sarelina çok teşekkür ederim. Ben sen olmasaydım ne yapardım?
Aa Sarelina, kendimi çok kötü hissediyorum. Çok buzda kaldım da. Ben bir yere yatabilir miyim?
Yatabilirsin. Şuraya geç. En iyisi ben sana hap ve su vereyim. Ay, hapı alamıyorum. Hadi. Alıyoruz. Hapı aldık. Şimdi suyu vereceğiz. Hangi bardak? Bunun ilaçlar için. Kötü kokan ilaçlar için bunu. Bunu da sular için. Ah. Olmadı. Hı, tamam. Şimdi oldu. Nam, nam.
Ah, tamam.
Tamam. Şimdi ne gerekiyor? <gasps> Bunu yıkamazsak mikroplar oluşur. Yıkayalım.